Arkadaşlar şu anda İztuzu'nun üst tarafından kuş bakışı bakılan Şahin Tepesi'ne çıkıyoruz. Yollar gördüğünüz gibi biraz dar. Buraya gelmeyenler için ileride yüksek arabalar tercih ediniz demişlerdi ama gördüğünüz gibi biz Murat 131 ile gidiyoruz. Bayağı bir yüksek offroad aracıdır bu. Çıktığımızda bakacağız neyle karşılaşacağız. Yanımızda Fuat arkadaşımız var. Tugay arkadaşımız var. Aşağılar böyle uçurum.
Hacı bu arabadan acayip gaz kokusu geliyor. <laughs>
He.
He?
Evet.
Kaçak mı var lan?
Olabilir.
Offroad gaz.
Yollar yukarıda bozuluyor mu acaba? Yollar çok da öyle dar değil. Ama bol da değil. Ama biraz bozuk. Ara sıra durduracağım videoyu. Ona göre çekim yapacağız bakalım. %10 eğim varmış arkadaşlar. Burada. Yollar bu şekilde. Biraz bayır ineceğiz galiba. Biraz çıktık, biraz iniyoruz. Daha önce biz de hiç gelmemiştik. Burası da aşık oyuna gidiyormuş. Sağdan.
Şahin Tepesi Restoran. Oğlum, emin miyiz biz orayı görmeye gittiğimize ya? Arkadaşlar biz yanlış gitmişiz. Siz buradan gireceksiniz.
Bakalım.
Muhtemelen burası.
Bu yolda bir yere gitmiyordum ki.
Gidince göreceğiz. Evet arkadaşlar, yüksek ihtimal oraya giden bir yol. Yollar bu şekilde taşlık. Lastiğinizi kesebilecek cinsten taşlar. Ona göre gelmeyi tercih edin. Yollar harbi bok gibiymiş.
Dön geri ya.
He? Arkadaşlar yollar kötü. Arabayı bıraktık. Her ihtimale karşı yürüyoruz. Riske girmeye gerek yok.
He.
Sacı macı delmiş hep ama şey. İz yapmış.
Arkadaşlar muhtemelen çıkacağımız yer şurası. <laughs> Böyle kilolu olursanız gelmenizi tavsiye etmiyoruz. Ondan sonra ağlıyorsunuz. Çıkınca bakacağız. Evet arkadaşlar. Arabayla gelseniz bile maksimum buraya kadar gelebiliyorsunuz zaten.
Arabayla gelseydim buraya kadar gelirdim.
Maksimum geleceğin yer bura zaten. Görüyorsunuz yarıkları, kayıkları. Buradan koyduğunuz zaman burada hemen karteli elinize alıyorsunuz. Ustanızı arıyorsunuz gelen olursa. Arkadaşlar İztuzu'ndan doğru çıktığınız zaman görüyorsunuz. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Bunları paylaşma hacı ha.
Bu zaten paylaşacağım oğlum, paylaş.
Oğlum adam tarihe işiyor ama.
<laughs> Tarihin amına koydun ya.
Ben böyle tarihin üstüne işerim ancak aslında. Bakın ne yapalım.
Çok güzel.